Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki varlığı başta Avrupa Birliği olmak üzere birçok ülkede rahatsızlığa neden oldu. Birçok kez Avrupa Birliği'nin küstah tehditleri yerini yaptırım kararlarına bıraktı. Yunanistan ve Rum yönetimi tarafından memnuniyet ile karşılanan bu yaptırım kararları Türkiye tarafından hiçbirinde ciddiye alınmadı. Türkiye son olarak geçen ay Kıbrıs açıklarında hidrokarbon çıkarma planları kapsamında sondaj gemisi Yavuz'u Doğu Akdeniz'e göndermişti. A B Dışişleri Bakanları koronavirüs pandemisi nedeniyle telekonferans yöntemiyle gerçekleştirdikleri toplantının ardından yaptıkları açıklamada Türkiye'nin bu eylemlerini sonlandırması için A B'nin yaptığı sayısız çağrıya halen cevap vermemiş olmasından üzüntü duyuyoruz dedi. Türkiye'ye bir defa Doğu Akdeniz'deki sondaj çalışmalarına son vermesi çağrısı yapılan açıklamada Ankara'dan uluslararası hukuk çerçevesinde Güney Kıbrıs Rum yönetiminin egemenliğine saygı göstermesi istenildi. Açıklamada A B'nin Türkiye'nin Kıbrıs açıklarında yeni bir sondaj gemisi gönderme kararı nedeniyle konuya ilişkin pozisyonunu bir defa daha hatırlatma gereksinimi duyduğunu belirtti.